Sanıyorum bu artık zengin olacak Mahmut. Buna yürekten inanıyorum. Sanırım o gün geldi ve yaklaştı. Bugün belki de Mahmut'un finalini yapabiliriz. Çok heyecanlıyım bu videoda. Artık başlayalım. En son birinci bölümde kalmıştık. Ve karşınızda Mahmut. Bu bölümde artık milyon olmamız lazım. Bu sefer yine gangsterlar bizi şey yaparsa diye boks eldivenimle getirdim kardeşim. Bizi yolda sıkıştırırlardı, dalacağız onlara. Şu sağda gözüken bir tane şey var ya, böyle tüylü falan, acayip zengin bir şey. Bakın o sanırım arkadaşlar otuz altıncı level'da gelecek ve bu bölümde otuz altıncı level olabiliriz. İnanabiliyor musun? Şuradan bak, buradan buraya geldik ve artık Mahmut zengin olacak. <laughs> Mahmut mürvetini göreceğimiz oğlum. En son hatırlarsanız yangın çıkmıştı. Hmm, iki tane yol var. Hangisinden gitmemiz lazım? Kanka şimdi soldaki tuvalete falan çıkıyor olabilir. Sağdaki belli ki kanalizasyon. Abi sağdakini seçeceğim, kafamı yükseltme, araba ezecek ama Mahmut yavaş yavaş. Önce kafayı çıkarıyorsun. Beceriksizsin sen bebeğim. Ha, doğru bilmişiz lan. Aa, bize yardım eli uzatan, bize yardım eli uzatan bir mümin kardeşimiz. Acaba yalnız başımıza mı çıksa bize yardım etse mi? Bak sana güveneceğim. Sen önce çakmağını düşürmüştün. Sana inanıyorum. Lütfen bana yardım et. Atma beni aşağı. Allah aşkına şaka maka yapma. Şaka yapacak yer mi burası ya? Bu devirde kimseye güvenmeyeceksiniz oğlum. İleride zengin olunca hepsini tokatlayacağız. Ben yalnız başıma devam edeceğim şerefsiz beyefendi. O gö... <laughs> İşte bu. Kindar bir şerefsizsin ama adamsın Mahmut. Aa, bildiğinizde geçen benim kumarhane şey yapmıştık, bayağı zengin olmuş. Adamlarımız vardı. Bize yardım etmesi için bir tane adamı çağır diyor. Adamlarımızdan Martinez mi çağırsak, Lucifer mi çağırsak? Martinez bence bize yardımcı olur. Martinez'de çok böyle şey var. Martinez! Kardeşim gel buraya. Hey adam. Oğlum adam kanalizasyondan çıkıyor. Ferrari'yi de alıyorlar gelmiyor. Böyle bir, böyle bir kral var mı? Vay be oğlum, önceden kaptanlara falan yağcılık yapıyorduk. Artık Mahmut iki tane yat var, hangisini seçsem acaba diyor. Biz zenginiz, sağdakine bir pembiş pembiş. G T A Vice. Seni de vurduracağım. Seni de vurduracağım. Hepinizi vurduracağım. Soldakini seç abi. Ama sağdaki daha lüks Mahmut. Hani biz zengin olmuştuk kardeş? Hani biz? Onu da alacağım. Daha çok para kazanıp onu da alacağım. Nereye gidiyoruz? Aa gıcı. Wow, istedi Angela. Aa, hatırladınız mı bunu? Bu bana yumruk atmıştı oğlum. Ben ne demiş? Bekle. Şşş. Önceki videoyu açayım bir bekle bir. Ben ne demiştim? İleride zengin olup sana postayı koyacağım demiştim. Ha. Bakın arkadaşlar şu videoda bak burada bana yumruk attı. Aa, bana yumruk attı burada. Ama ileride ben seni avlayacağım. Ben se ben buraya yazıyorum arkadaşlar. İleride onu avlayacağım. Ben oraya yazdım ona. Şimdi onu avlamamak diye. Ama avlasak mı, yol mu versek şimdi? Ya şimdi yol verenindir kardeşim. Onunla birlikte bir meyve suyu mu içsek yoksa ona gidip merhaba mı diyelim? Bir merhaba diyelim hemen şey yap. Merhaba Angela. Artık ben Mahmut Mahmut bir dakika Mahmut. Nazar duası okuyacağız Mahmut arkadaşlar. Ya Rabbel Alemin, şu Mahmut'un nazarını al. Tövbe estağfurullah. <laughs> Yolda yürümeyi bilmiyorsun oğlum sen. Milyoner olsa kaç yazar lan manyak Mahmut. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. <laughs> Ay psikolojimi bozuyor bu oyun ya. <laughs> Tamam git hadi içecek içelim. Adam gemiden düştü ya. Angela. Ne? Hemen de koluma girdi. Angela sen sen çok terbiyesiz bir gacısın. Sen para avcısısın oğlum. Benim param yokken benim yüzüme bakmamıştın. Hı, nasıl aşağı insek buradan? İlk önce gacılara mı yol verelim? Bayanlar önden diyor. Yoksa ilk biz ilk ben atlayacağım.
He, düş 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 oradan. Ya keşke düşseydim ben. Oh, mantal yaptık ya. Niye? Hmm, Angela için hangisini seçecek? Angela bence Meksikan yemeği sevmez. Meksikan biraz fakir olabilir. Angela biraz züppe bir gacı. Bence sağdaki yengeç sevebilir bu gacı. Git. Bu yengeçin anneni mi küfür etti Angela? Niye yengeç yiyelim dediniz lan çantanı yerine? Mahmut ya, Mahmut bırak şu gacıyı ya. Bırak şu gacıyı, yoluna bak ya. Fıstık gibi janti adamsın. Ya benim kadar olmasa. Fıstık gibi janti adamsın kardeşim ya. Bir de alkışlıyor. Allah aşkına. Ya ben bu gacıdan nefret ediyorum Mahmut, sal bunu. Bu gacı bana I love you falan derse direkt diyeceğim ki Get the, get the fuck out of here. Ona romantik bir şeyler söyleyelim. <laughs> Ona ne söylesek şimdi? Burada diyor ki çok fazla gacı vardı ama sen farklısın Angela. Çünkü senin sen farklısın o kadar. Şımarık bir gacısın aslında. Seni çok özledim. Bir sürü kız vardı ama seni seçtim. Yani seni çok özledim demek istemiyorum bu gacıya. Bir sürü kız vardı ama seni seçtim demek istiyorum. Ya oğlum. Angela bak. Kızsın diye bir şey yapmıyorum yavrum. <laughs> Çıldıracağım Mahmut. Mahmut kafayı yiyeceğim. Sal şu kızı ya. Şu kızı sal artık ya. <laughs> Ömrümü yedin Angela. Bu ne? Bu ne biçim bir reklam? Bu ne biçim bir reklam? <laughs> Psikolojim bozuldu bu videoda. <laughs> Angela oğlum her şeyin bir intikamı vardır Angela. Çok şımarık bu ya. Bu ne biçim bir oyun lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, bu ne biçim bu? Tamam sen çok özledin. Hiç de özlemedim aslında. Hiç de. Ya bir de sevgi ayağı yapıyor. Gül verince mutlu falan oluyor oğlum sen. sen... Hı. Sanırım diyor artık takılmalıyız diyor. Angela diyor film falan mı izlesek diyor. Oyun mu oynasak? Olabilir mi falan diyor. Takılma vaktimiz gelmedi mi artık diyor. Bunu kim diyor bilmiyorum. Ona benimle dizi izlemeye hazır mısın deyip eve mi çağırsak? Yoksa acaba Angela, acaba kalbinde yerim ne kadar büyük? Acaba kalbindeki yerim nerede? Acaba biz neyiz mi desek? Kezban Tribat biz neyiz diyelim mi, ne diyecek çok merak ediyorum. Angela biz neyiz şu an? Ben yanlış çevirmiş olabilirim. Anlamadım. Eve atacağız galiba Angela'yı. Çok korkuyorum şu an. <laughs> Ben bu kadınla evlenmek istemiyorum ya. Biz gururlu bir adamız Mahmut. Mahmut biz geldiğin yeri unutma Mahmut. Ne olacak çok merak ediyorum. Allahu Ekber. Anız. Angela diyor ki artık sen bir babasın diyor. Oğlum. Eve, eve gidip pişpirik oynayacaktık. <laughs> Niye böyle şeyler oluyor? Ne ara hamile kaldı bu gacı? Ne ara siz? Ne ara siz ekmeği keki fırına verdiniz, pişti onu yediniz, ne yaptınız oğlum siz? Mahmut ya ben bu gacıyı istemiyordum, gittin ondan çocuk yaptın. Evlatlıktan reddediyorum seni Mahmut. Mahmut ne ne pokuyorsan ye Mahmut, gidiyorum oynamıyorum ya. Allah, bu kadından çocuk mu yapılır? Bu kadından çocuk mu yapılır ya? Şakir'le evlensen daha iyi. Bundan çocuk yapsan daha iyi. Şakir'den çocuk yapsaydın ya. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Bayağıdır görüşmüyoruz ha. Tamam, kendine bak, hadi görüşürüz.
Ben, bu, bu oyun benim sinirlerimi sınıyor arkadaşlar. Artık baba olduk ya. Ben Mahmut'sam bu kadından ne çocuğum var benim? <gasps> Ben baba değilim lan. O çocuk benim değil. Ben baba değilim. O beni dövüyor. Öldürdü beni <laughs> ya. Nereye gidiyor bu oyun? Ben zengin olacaktım. Bu gacıdan niye çocuğumuz oldu? Ben bu gacıyı sevmiyorum. Hayır, <laughs> hayır. <laughs> Aldık başımıza belayı. Aldık başımıza belayı. Gacıyı sevmiyorum ben. Bu şımarık bir gacı ya. A Q züppesi. Allah çocuk doğuyor. Kadın niye bu kadar mutlusun? Sancı mancı yok mu senin ya? Mahmut sen niye bu kadar mutlusun? Bu kadın senin başına <laughs> bela alacak Mahmut. Aa Jahrein. <laughs> Acaba çocuğumuz ne oldu? Kız mı oldu, erkek mi oldu? <laughs> Ben bu oyunu silmek istiyorum. Bu gacıdan çocuğum olsun istemiyorum ya. Bu şımarık bir ka kaşara benziyor. Şerefsiz bu başta bizi aldattı, yumruk atıyor her dakika bize. Bu bizi döver ha. Bu bizi hep döver. Çocuğumuz ey, kız olsun bakayım. Evet, erkek desem kesin beni dövecekti. Erkek deseydim beni dövecek. Kendime gelmem lazım. Kendime Allah. Gacı gene, gacı gene sorun. Gacı gene sorun çıkarıyor. <laughs> Boşan bu kadının, artık çocuğumuz da var. <sighs> Keşke, keşke zengin olmaya kafaya koymayaydık Mahmut. Kendimi ısırmaya mandalina'ya vurdum ya burada. Mahmut'a bunu yapan hayat bize. Mahmut aptallı. Mahmut aptal. Mal olmayaydın da çocuk yapmayaydın bu gacının. Allah şimdi diyor ki biz daha bununla evlenmedik ya. <laughs> Bu oyun nereye gidiyor? Kaos çıktı ya. Diyor ki şimdi bu çocuğu kim büyütecek? Burada şey diyorum Angela. Angela bak karşılıklı oturalım konuşalım. Ben bu çocuk için koşturamam diyorum ya. Ben bu çocuğun peşinde koşamam. Git al çocuğu kendin mesela. Zaten istemiyordum ama <laughs> çocuğu ben yaptım. Böyle bir hata yaptım Mahmut. Burada da şey diyor. Angela benim aşkım. Çocuk da benim aşkım. <laughs> Ya üsttekine basarsam gacı beni dövecek. <laughs> Ya, tamam ulan. Ya abi, abi. Arkadaşlar sakın Mahmut olmayın arkadaşlar. Gacıları eve davet etmeyin. Gacıyı kumarhaneden kazandığınız villaya davet etmeyin sakın. Çocuğunuz olabilir. Ha, niye seviniyorsun ki? Hayatın karardı Mahmut. <laughs> Hayatın karardı. Birilerinin beklentisi varmış bizden. Burada diyor ki birilerinin senden bir beklentisi var. Babaannemin benden valiz çorba beklentisi olacak hali yok. <laughs> Zorla evlendik gacıyla. Burada da şey diyor. Ona birazcık taksi için para verelim ve artık ikile. İkile, ikile, ikile kral diyelim ya da ona bir evlenme teklif edelim. <laughs> Evlenme teklif etmek istemiyorum. Kadın beni dövecek. <laughs> Ya dövme, dövme beni artık. Dövme. Oh şeyime vurdu. Niye vuruyor, çok acıdı. Ya abi. Tamam al, evlen ya, evlen ya. İstemiyorum evlenmek. İstemiyorum, dans ediyor bir de. Hayatımız kaydı. Hayatımız. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bu gacıyla evlenmek. Ben hala giriş yapmadım galiba lan. Videonun ortasındayız. <laughs> Hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar Mahmut'un serüvenini oynuyoruz. Allah Allah. <laughs> Evet şimdi ne, şimdi ne yapıyoruz? Allah. Balayı planı geldi. <laughs> Full masraf kaç. Ben zengin olacaktım, milyoner olacaktım ya. Oyun farklı yerlere gidiyor artık. Balayı için plan yapmamız lazım. Moskova'ya mı gitsek, Bahamalara mı gitsek? Bahama'ya gidelim.
Sevinirsin tabi. Sevinirsin tabi. Altıncı odada mı tatil yapak, yedinci odada mı? Ne fark var lan? yedi dersen beni dövecek kesin. yediyi çok sevmiyor ya bu yabancılar. Gir içeri bakayım. Beğendin mi? Sonunda artık bir şeyler beğendirebiliyoruz bu gacı. Artık bir şeyler beğeniyor. Mahmut biz milyoner falan olacaktık. Sen bu gacı ayağını bize sattın mı lan? Ha? Biz milyoner olacaktık Mahmut ya. Sen bizi bir tık sattın galiba Mahmut. Bu arada otuz altıncı level'a geldik. Oo, artık skin alabiliriz. Aha Jahrengine burada. Hey man, I got a deal. Adam diyor ki seninle bir anlaşma yapalım mı diyor. Bana bir teklifi varmış. Ona kanma diyor. Dolandırmasına sen izin verme diyor. Bir dinle bakalım diyor. Belki de diyor güzel bir şey söyler diyor. Bir ben sen dinleyeyim ya. Bir ben sen dinleyeyim bir. Sen bir şerefsiz. Telefonumu aldı kaçtı ya. Bağcılar'dan mı geldin lan Bahamalara? Git lan lan. Ruh hastası herif ya. <laughs> Ya oğlum bu ne biçim oyun? Hani biz balayı yapıyorduk. Biraz balayı yapsaydık bari hani Mahmut. Angela ile falan bir jacuzziye falan girseydik kardeşim ya. Bir tane ajan geldi.
Damn, are you partners in crime?
Diyor ki sen suç ortağı mısın lan bununla diyor. Bu herif suçluymuş. Ben de burada şey diyorum.
No sir, I don't even know what crime this is.
Ya hayır ya beyefendi ya, ben suçun ne olduğunu bile bilmiyorum ya. Burada da şey diyor.
This is a free country. You can't ask me that.
Oğlum burası özgür bir ülke. Bana soramazsın bunu diyor. Ben suçun ne olduğunu bile bilmiyorum. Ajan bey. Allah çarpsın bilmiyorum ya. Oley. Kazandık mı? Yürüyün gidin lan buradan. Yürüyün gidin. Aha, you are assigning. You are assigning to a secret mission. Will you accept it? Ne? Bana gizli bir görev teklifi veriyor ajan. Lan James Bond oluyorum bir anda. Oğlum her şeyde Mahmut'un başına geliyor. Gacı ne oldu gacı? Ya oğlum bu benim balayındaki ikinci günüm. Ya da şey mi desek? Ülkem için her şey yaparım. Bu benim balayındaki ikinci günüm. Ajan bey bir yol alın bakayım. Yükle. <laughs> Kabul etmek zorunda mıyım? Angela ile ben jacuzziye girmek istiyorum. Kabul etmek zorunda mıyım? Bu şarkı ajana gelsin.
Zorunda mıyım?
Zorunda mıyım lan ajan? Zorunda mıyım o gacıyla, manitamla evlendik hatta biz onunla, garıcımla ben jacuzziye girmek istiyorum. Tamam kabul edeyim lan. Kabul edeyim ben. Ver bakalım. Ne, ne diyorsun? Aha şimdi şu kıyafeti alabilir miyim acaba? Artık zengin bir züppe gibi takılabilir miyim? Skin. Aha. Ücretsiz bir şekilde ajan da olabilirim. Ben zengin olacağım oğlum ha. Ya, oha! Oğlum tipe bak lan şu Mahmut. Aa, yavaştan bir zengin züppirik olmaya başladın ha. Ana onun yatına gidecek misin diyor. Başka bir seçeneğim yok diyor. Hey dostum burada bir şeyler yanlış gidiyor. Hey dostum burada bir şeyler yanlış gidiyor. Kaç lan kaç. Ya oğlum ben bunlar benim bunlar benim yere götürüyor. Angela ajan mı acaba? Angela Rus, Rus ajanı olabilir. Bu ne lan? Bu bot niye burada la? Sadece balıkçı çok takma diyor. Ben kendi beğenmişlerin teknesiyim. Bu ne demek lan? Şımarık bir tekne olursak ne yapacağız ki? Ana adamı fener tutuyorum. Şerefsiz. <laughs> Şerefsizlik bu adam. <laughs> Ana burada smuggler diye bir şey kullanıyor. Smuggler kendi beğenmiş demekmiş. Şüpheli gibi bir şey mi acaba? Biz birisini arıyoruz galiba arkadaşlar. Evet bu o diyor. Hayır bu o değil diyor. Mal gibi bir şapka giyiyor diyor. Evet bu o. Bu kim oğlum? Biz smuggler diye birini arıyoruz ama. O musun lan sen? Smuggler mısın sen? Hain mi arıyoruz lan biz? Smuggler hain demek. Kaçakçıymış. Kaçakçı mıymış o? Kaçakçıyı yakaladık. Neyi kaçırıyorsun lan? Neyi kaçırıyorsun lan?
O ne? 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 Bir anda siyasetçi mi oldum? <laughs> Mahmut sen ne işlere bulaştın? İnsanlar bize şey soruyormuş. Bu meşhur kaçakçıyı kim tutukladı diyor. Ben de burada şey diyorum. Ben tutukladım. Her şeyin en iyisini yapan ben. Ya ekip işiydi falan diyorum. Ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Anan. Sen, sen, <laughs> seni üstüne döneceğim. Şaka şaka, ekip işi hep birlikte, hep birlikte yaptı. F B I ile birlikte yaptı. Hep birlikte yaptı. <laughs> Ben bir anda siyasetçiye mi dönüştüm? Ne oldu can? İnsanlar bana şey diyor. Suç oranını düşürmek için bir şeyler yapacak mısınız diyorlar. <laughs> Ben siyasetçi miyim? Evet diyorum. Bu saatten sonra adalet benim diyorum. Hayır. Bunu birlikte başaracağız. Bunu birlikte başaracağız. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Sen bir gerizekalısın Mahmut. <laughs> Ben belediye başkanı falan mı olacağım acaba? Bu saatten sonra adalet benim lan. Hepinizin adaleti benim. Trump olacağım. Ben başkanım artık. Ana, insanlar beni bundan sonra nasıl görecek diyor. Onların artık biz neyi olalım? Süpermen'i mi olalım? Başkanım olalım. Ben artık başkanım lan. Süpermen olmayacağım. Ben... Gül attı bana. Başkan oldum durduk yere. Angela ne yapıyor peki? Angela'yı yalnız bıraktık. Aga be. Gacı'yı yalnız bırak. Zaten sevmiyordum onu. Ama çocuk, ama o kötü oldu biraz. Çocukla onu baş başa bıraktım. Mahmut. Başkan oluyor lan şaka maka. Aha gene L G B T şeyi. Hatırlarsanız videonun başında vardı. Hangisini seçmek istersin diyor. L G B T olan mı yeşil olan mı? Ben Mahmut'um. Mahmut'u unutmam. Mahmut'un suratı olanı seçeceğim. Vote for happen. Ana. <laughs> Ben koskoca başkanım. Gangster. Ben, ben yumruğumu getirmiştim. Bir daha gel gangster ağzına vurayım seni. Bir daha ağzına vurayım. Tamam al. Al L G B T'yi seç. <laughs> Herkesin başkanıyım. L G B T'lerin de başkanıyım. Oley L G B T. Vote for happiness. Mutlu olmak için bana oy verin. <laughs> Ya ben niye durduk yere başkan oldum ki? Seçmenlerime bir tane teklif, güzel bir teklif sunmam lazım. Daha çok yeşil alan mı yoksa para mı? Para. Onlara daha çok maaş zammı vereyim. Parayı seversiniz siz. Para verin. Ya sala yeşil alanı. Mottomuz ne? He, diyor ki benim mottom ne? Bir slogan bulmamız lazım. Sadece Allah beni yargılar. İnsanlar insanlar için. Bunu seçersem net insanlar insanlar içindir bence doğru. <laughs> Ya ben niye başkan oluyorum? Durduk yere siyasete falan girdim, ne oluyor ya? Dur kendime bir şeyler alayım o zaman, bu kadar yükseldik. Ana, başkanlık sarayına mı geldim? Yatak al. Ne? Ne yapıyorum şu an? Ana! Ana! Oha! Yatım falan oldu lan. Hop. Ana. Ben bayağı zengin oldum artık ha. Artık başkanım hatta. Odamızı seçelim. Hangisi olsun? Sağdakini mi seçsek, soldakini mi seçsek? Ya abi sağdakini seçecek. Kapısı kapalı, soldaki yol geçen hanına benziyor. Sağdakini seç. Ya ben başkanım bu saatten. Ya başkanı sen nasıl düşürürsün lan? Köpeklere yedirin lan bunu. Tamam soldakini seç.
Ne olacak orada? Hey baby, ben rockçı mı başkanım? Ana. Yeni bir proje teklifi mi gelmiş? Büyük bir proje yapın bana. Mühendisler kocaman bir proje yapın. Heykelimi dikin. <laughs> Abi bu oyunun L G B T ile ilgili bir şey var. Soldakini seçecek, kesin kabul etmeyecek. Bak sağdakini seçtirecek. Al. Tamam. Bütün L G B T'ler senin olsun lan. Ne kadar hoşuna gitti. <laughs> L G B T başkanı olduk ya. Ve kırk birinci bölümdeyiz dostum. Artık başkan falan olduk. Çok garip yerlere gidiyorum. Bir sonraki şeyin ne olacak hiç bilmiyorum. Her videoda on bölüm oynuyorum. Bugünlük Mahmut'un Serüveni'nin sonuna geldik. Çok garip şeyler oldu. Çocuğumuz oldu. Başkan olduk falan. Anlayamıyorum artık bu oyunu. Bir sonraki oyunu heyecanla bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara Eren Army yazmayı ve sakın abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.